أمثالها. دينا عند الله 12 شهرا في كتاب يوم خلق فلا المشركين كافة.
Özellikle dışarıda yaşayanlar için daha değişik. Ben İsviçre'de yaşıyorum. 3-4 günlüğüne buraya geldik çocuklarla beraber. Kandil de iyi denk geldi. Sultanahmet şey gelelim dedik yani o tarafta oturuyoruz. Sultanahmet tarafında otelde. Burada yatan mübarek insanın şeyine yani kısa söyledim bir oku diye. Kimmiş ne değilmiş diye. Çocuklar da iyice bir şey oldu. Bilgilendiler. Burada bir değerlendireceğiz inşallah. Bu manevi iklimde çocuklar büyüsün, çocuklar faydalansın. Başka da bir şeyimiz yok yani. Biz aslında kendi kendimize bir olursak, şu birlikteliği, şu muhabbeti eğer devam ettirirsek, yani bizim herhangi bir sorunumuz olmaz ama biz birlik olamıyoruz. Herhalde sorunumuz orası. O da bizim herhalde büyük bir ihtimalle sınavımız tarihe baktığımızda.
Bütün Müslüman alemine Regaip Kandili hayırlı olsun. İnşallah Müslümanlar için iyi olur. Her yıl burayı tercih ediyoruz.
Her yıl buraya geliyorsunuz. Nereden geliyorsunuz?
Düzce Akçakoca.
Devam edelim arkadaşlar.
Son nefeste iman ile göçenler de
Can ve malından vermiş olan gazilerimizin de ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Bize emanet bıraktığı bu cennet vatanı biz de kendiyle bizden sonra gelecek Erhamer Rahimin. Şu anda duamıza amin diyen kardeşlerimizin dünyadan bizlerin cenneti âlâ olduğunu temaşa ederek dudaklarımızı mübarek gece hürmetine el sana açılmış, kalbi sana açık olan kullar var nasip eyle. Borçlu kullarına edalar nasip eyle. Ya Rabbi.
Tüm Müslüman aleminin kandili mübarek olsun. Türbeye geldik dua etmeye bizler de. Her sene değil, her kandil.
Her kandil geliyorsunuz.
Eyüp Sultan zaten her zaman motivasyonu, atmosferi çok güzel olan bir. Yani gözlerimiz doluyor her geldiğimizde. Savaşlar olmasın, çocuklar yani savaşa maruz kalmasın. Herkes barış içinde olsun. Ben başka bir şey istemiyorum.
Bazı günde haftalar vardır. Zilhicce'nin ilk 10 günü, ilk haftası, bayram haftası. Allah'ın Resulü Recep ayı gelince şöyle dua eder. Allah, Recep ve Şaban aylarını bizlere